Burkina Faso'nun doğusunda düzenlenen saldırılarda altı kişi ve beş asker hayatını kaybetti. yirmi Mart'taki saldırı canlı bomba tarafından gerçekleştirildi. Nijer ile Burkina Faso arasındaki Makalondi, Bomoanga, Kankani ve Toridi'den Hristiyan din bilginleri acılara rağmen Hristiyanların yüreğinde sevincin hakim olduğunu söylüyor.
Burkina Faso'nun doğusunda düzenlenen saldırılarda altı kişi ve beş asker hayatını kaybetti. yirmi Mart'taki saldırı canlı bomba tarafından gerçekleştirildi. Nijer'le Burkina Faso arasındaki Makalondi, Bomoanga, Kankani ve Torodi'den Hristiyan din bilginleri bölgede devam eden güvensizliğe rağmen yüreğimizde sevincin hakim olduğunu söylemek istiyoruz. İsa Mesih'e her zaman güveniyoruz. İbadet ederken tutuklanan, öldürülen veya kaçırılan akrabalarımız var. Ancak İsa Mesih'in sözleri bizlere esenlik veriyor. Korkunun hakim olduğu bölgede bizleri her gün teselli eden Mesih'le birlikte ilerliyoruz açıklamasında bulundu. Niamey'de çalışan Afrika Hizmetleri Topluluğundan Peder Mauro Armanino, her gün güvenlik sorunu üzerine bizlere tavsiyeler veren Tanrı'nın sözünü dinlemekten dolayı sevinç duyuyoruz. İsa Mesih'in adı uğruna maruz kaldığımız tüm zulümlere hazır olarak Hristiyan olmanın sevincini yaşıyoruz. Ne mutlu kilise liderleri olmamasına rağmen dua etmeye devam edenlere. Ne mutlu ulaşım ve iletişim imkanı olmayan ancak Tanrı sözünü duyurmaya devam edenlere. Nijer ve Burkina Faso arasındaki sınır bölgesinde Tanrı sözü duyuluyor. Tanrı'nın sözü müjdeciler tarafından Sahel bölgesindeki kumların üzerine yazıldı. İyi haber mutluluğun sevincini getirir ve başkalarıyla paylaşır dedi.